Carlos Latuf, Ukrayna'daki direnişçiler ana akım medyada kahraman olarak gösterilirken Filistin'deki direnişçilerin terörist olarak gösterildiği ve medyanın çifte standart uyguladığını vurguluyor. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yirmi dört Şubat'ta askeri harekat başlatmasının ardından tüm dünyanın pür dikkat izlediği çatışma sanat dünyasına da çeşitli biçimlerde yansıyor. Dünyanın farklı noktalarından pek çok çizer savaşı kendi bakış açılarından ele aldı. Savaşı lanetleyenler, Rusya'nın saldırganlığını kınayanlar, uluslararası medyanın Ukrayna'ya gösterdiği ilgiyi Orta Doğu'daki savaşlardan esirgemesini eleştirenler, sıradan kişilerin yaşadığı trajedileri resmedenler, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin duruşunu takdir edenler, nükleer savaş tehdidine dikkat çekenler. Çatışma gerek sosyal medyada, gerek basında, gerekse de sahada devam ederken, sanatçılar da savaşın ironisini ve trajedisini kendi renkleriyle aktardı. Çizerlerin çalışmalarını paylaşan ve bu çalışmalar için bir üs işlevi gören Hollanda merkezli sanat kolektifi Cartoon Movement'da sanatçıların gelişmeleri nasıl yorumladığını gün gün paylaştı. Bununla birlikte farklı yayın kuruluşlarında yayınlanmak üzere karikatürler hazırlayan çizerler sosyal medya hesaplarından da çalışmalarını sundu. Mizah dergileri Leman ve Uykusuz da savaşı Türkiye'deki yansımalarından ele aldı. Her iki dergide savaşa hayır sloganını kapağa taşırken Leman Putin'i çizdi, Uykusuz da boğazların kapatılıp kapatılmayacağı tartışmasını işledi. Bu çalışmalardan bir kısmı şu şekilde. Kübalı çizer Miguel Morales Madrigal tüm parmakların saldırganlaşan Rusya'yı gösterdiğini vurguladı. Öte yandan Costa Rikalı çizer Arcadio Esquivel, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in dünyada en çok nefret edilen kişi haline geldiğini anlattı. Hollandalı çizer Martin Volteren ise bu savaşı bir tek Putin'in istediğini ima ederek Putin'in savaşı ifadesini kullanıyor. Bununla birlikte Polonyalı çizer Dariusz Dobrowski savaşın yalnızca ölüm getireceğine dikkat çekmiş. Dünyanın Orta Doğu ve Avrupa halklarına farklı biçimde davrandığını belirten Filistin asıllı İsveçli yazar Mahmut Abbas, Suriye, Irak, Yemen, Afganistan ve Filistin'deki savaşa kayıtsız kalındığını ancak Ukrayna için savaşa hayır dendiğini belirtiyor. Putin'in savaş kararı alarak asla unutulmayacak bir hamle yaptığını ifade eden Ürdünlü çizer Emad Hajijassa, Rusya Devlet Başkanı'nın şiddete başvurarak tarihi yeniden yazdığına işaret etmiş. Bulgar çizer Ivailo Tsvetkov da Putin'in savaşının ters tepeceğini ve dönüp kendisini vuracağını belirtiyor. İtalyan çizer Emanuel Del Rosso da uluslararası basının ikiyüzlü tutumuna dikkat çeken karikatüristler arasında. Bir diğer İtalyan çizer Marco De Angelis ise Rusya'nın Ukrayna'yı savaşla masaya oturtturmaya çalıştığını ifade ediyor.
Letonyalı çizer Gatis Şuzika, Rusya'nın Ukrayna'yı ele geçirmek isterken kazdığı çukura düşeceğini ima ediyor. İranlı çizer İman Razi de Putin'in Ukrayna'yı yakarak tüm dünyayı ateşe verdiğini söyledi. Çizimleri Times'ta yayınlanan Britanyalı çizer Morten Morland, Zelenski'nin Putin karşısında devleştiğini vurguluyor. Guardian'ın çizeri Britanyalı Ben Jenkins ise Putin'in solundaki meleği dinlemek yerine sağındaki şeytana kulak verdiğine işaret etti. Kiev Post'ta tango imzasıyla yayınlanan karikatürde Putin'in kurmaylarıyla bir tabutun üstünde görüştüğü vurgulanıyor. Türkiye'de de yakından tanınan Brezilyalı sosyalist çizer Carlos Latuff'un karikatüründe ana akım medyaya ikiyüzlülük eleştirisi var. Öte yandan Amerikalı çizer Walt Handelsman, Putin'in Ukrayna'yı kanla ikiye böldüğünü belirtiyor çizimlerinde. Zelenski'yi daha önce seslendirdiği Ayı Paddington'la tasvir eden Britanyalı çizer Christian Adams, Putin'i de ayı olarak resmetti. Ukraynalı çizer Vladimir Kazanski ise Rusya'yı Ukrayna'yı yiyen bir kurt biçiminde tasvir ederken batılı güçleri de havlayan bir köpek olarak tasvir ediyor.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.